Evet merhaba sevgili dostlar, değerli Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın sevgili takipçileri, değerli izleyicilerimiz, Manisa'nın Gördes ilçesinden, Hüseyin Baba Mahallesi'nden Murat Sevinç kardeşim. Arkadaşımla beraberiz arkadaşlar. Siz Murat'ı tanıyorsunuz. Daha önce Hint horozları yetiştiriciliği hakkında bizlere çok yardımcı oldu. Çok üst düzey, kaliteli, güzel horozları var.
Öyle alışkın o kaçmıyor.
Sizlere şimdi horozlarını da tanıtacağız. Murat'ı tanımayan arkadaşlarımız da İnşallah bu video sayesinde yeni getirmiş olduğu horozlarını da hem görmüş olursunuz arkadaşlar. Görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmına yorum bırakırsanız seviniriz diyoruz arkadaşlar. Videomuza geçiyoruz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Evet dostum merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür, siz sormalı.
İyi.
Çok güzel horozla aldım bu sıra. 8 tane horoz var elimde, 2 tane de yavru var güzel, kendim çıkarttım. İnşallah bu çıkan yavrulardan da şampiyon çıkacak bize yani.
İnşallah kardeşim. Aslında esasında sen bu işi merakından ve hobi olarak değil mi?
Ben tabii hastasıyım ben bu işin ya, dövüşünden alakası yok, hastasıyım.
Tabii tabii. Tabii.
Aldığım adamlar geri istiyor ama vermiyorum tabii, almıyorum.
Aynen.
Satılık değil yani.
Bu Arap tavuğun değil mi?
Tabii Arap tavuğun.
Hı. Arkadaşlar şimdi Murat'ta çok güzel bir Arap tavuk var. Arap tavuk maşallahı var. Baş damızlığı çok güzel yavrular daha önce almış. Aldığı yerden de geri istiyorlar.
Geri istiyorlar, vermiyoruz. İki tane de kendine ait aynı yavru çıktı öyle Arap.
Ya artık o iş.
İki tane horozı var yani, çok şahane.
He.
Güzel yani.
Altından piliç de aldın mı?
Aldım, aldım.
Tamam. İnşallah bakın arkadaşlar. Bu iş emek işi, gönül işi, sevgi işi ve sevda işi. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Biz Manisa'nın Gördes ilçesindeyiz. Bizim buralarda Hint horozu merakı çok fazla kişi de yok. Bakanlar da
Yok, bende var. Bende çok yani. Ben hastasıyım bu işin.
aynen. Yani onu da burada yani bu işlerin hani nasıl söyleyeyim dövüşünü şunu bunu yapan arkadaş yok. Bizim buralarda böyle bir şey yok. Zaten fazla bakan da yok. Ama Murat arkadaşımız bunu hobi olarak çocukluğundan beri içinde bir merak oluşmuş.
Tabii tabii.
Güzel horozlar bakıyor. Bakmışken de diyor ben güzel horoz bakayım. Değil mi Murat?
Tabii sağ olsun arkadaşlar dıştan kırmadılar.
He.
İstediğim arkadaşlardan aldım yani.
Ya damızlık aldın oradan ürettin.
Tabii damızlık olarak yetiştiriyorum ben. Bakayım bunu. Hastasıyım ben bunun ya. Bir yemin kilosu olmuş 10 lira 12 lira.
Evet.
Yine de ben bakayım, vazgeçemiyorum.
Yani bunun bu
Ha, şimdiye kadar 100 kilo yem yedi bunlar 3 ayda.
<laughs> aynen.
Vallahi bak.
Yani kolay değil biraderim bu işlere bakmak etmek, bu işleri yani yapabilmek ekonomik olarak da bir insanı yoruyor, zoruyor.
Tabii.
Çünkü neden? Her şey pahalı. Yani bunların hastalığı var değil mi?
Tabii pahalı.
İlacı var.
Ya pahalı da olsa 20 milyon da olsa ben vazgeçemem, bakarım yani.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Murat bu işi seviyor. Severek bakıyor. Gönülden bakıyor. Onun için de güzel yavrular çıkarıyor. Sizlere şimdi onları ben tek tek göstereceğim arkadaşlar. Güzel de sizlerle beraber hem sohbet hem hayvanlara bakmaya devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Birinci horozumuz bu. 1,5 yaşında. Güzel bir horoz. Baş damızlıklarından çok sağlam ve güzel bir horoz arkadaşlar. Fakat biz bu işlerin biraz önce de bahsettiğimiz gibi Murat dövüşünü yapmadığı için, öyle bir şeylere şey olmadığı için zaten hayvanın elindeki yüzündeki yaradan beradan belli olur. Bu hayvanların kesinlikle hepsi ayrı ayrı kümeslerde damızlık yapılıyor. Merakının, hobisinin karşılığında bunlara bakarak almış değil mi Murat'ım?
Tabii bu şampiyon bu da geçti.
Heh.
Biz de rahat. Biz damızlık yapacağız.
Aynen öyle.
Biz de dövüş görmez. Biz damızlık yapacağız.
Heh. Yavru almak için yani.
Tabii.
Biz üreticiyiz diyorsun değil mi kardeşim?
Bak şimdi baş kümesimin baş tavuğu var burada.
Heh.
Bunun yavruları bir arkadaşımdan aldım.
Hı.
6 tane dövmüş.
Şu anda da gurk.
Ha, şu anda gurga yattı ama yatırmak da istemiyor.
Heh.
Kış geldi tabii gari malum.
Tabii yavruları kışın aynen. Şöyle koyalım biraderim istersen. Şöyle gösterelim arkadaşlarımıza.
Tavuk bu şampiyon bu. Bundan her çıkan 9 tane dövdü bunun yavruları.
Evet arkadaşlar.
Horozun kralı, tavuğun kralı bu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu tavuktan alınan yavruların tamamı da diyor. Değil mi Murat?
Tabii.
Güzel, marifetli, becerikli yavrular çıkarıyor. Horozu da güzelse tavuk
6 tane yavrusunu aldım bunun ben.
41 kere maşallah. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hayvanımızı göstermiş olalım size de.
Bak bir ayağı taşlıdır onun.
He.
Bak. Görüyor musun?
Evet.
Bir ayağında taş vardır.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da tavuğumuz. Şimdi geçelim mi diğer şuradaki kümesimizdeki horozumuzu göstermiş olalım arkadaşlarımıza.
Gel.
Evet.
Gel.
Bakın arkadaşlar bu da böyle güzel bir horoz. Dışarıya gelirse. Heh.
Gel oğlum. Gel. Gel.
Bu da damızlığımız diyorsun değil mi Murat?
Hı, hep damızlık bunlar.
Evet bak tüye yavaş yavaş tüylerden
Tüye girdiler. Şu anda hepsi tüyde bunlar.
kış geliyor artık o zamana kadar da bunlar inşallah.
Tabii.
Toplamda kaç horozumuz var dedik Murat?
8 tane.
8 tane horozumuz var.
2 tane yavru var. 10 tane.
Ha, kendi ürettiklerinden değil mi?
Tabii.
Tamam.
Çekeceğim mi?
Hı, bakacağız buradan şimdi. Evet bu da bir tanesi de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu da 3. horoz.
Bu üçüncü horozumuz. Maşallah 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 maşallah. Cam gibi horozlar. Hepsi tüydü arkadaşlar.
Bu biraz tüyden çıkıyor galiba.
Hı.
Kendini kurtarıyor.
Evet yavaş yavaş yavaş. Şimdi bunların bir dezavantajı bunlara mecburen kapalı bakıyoruz değil mi Murat? Hepsini aynı salamıyoruz.
Tabii tabii. Hep kapalı duruyor.
Çünkü neden? Bu hayvanlar yani yoksa birbirini parçalar.
Dövüşüyorlar o zaman. Tabii.
Şimdi devam eden buradaki horozumuza gelelim.
Oo, bak bu baş pehlivan diyorsun yani.
Kümesin baş pehlivanı bunlar. Tabii.
Evet, tüyden çıktığı zaman yavaş yavaş da bak tüyler çıkmaya başlamış gari. Geliyor tüyler.
Tabii canım, tüye kış günü, kışın tüyünü girecek yani. Şimdi yaz tüyünü atacak.
Bunlar da ağır siklet ha. Ben sana söyleyeyim.
Tabii bunlar 3 kilo civarında.
3 kilo civarında güzel horozlar. Yemleri, suları önlerinde hayvanların arkadaşlar. Yedi yönünde, yemedi arkasında. Güzel damızlık horozların bir tanesi de bu.
Sen şunu çeke bu.
Heh.
Ben bunu aç.
Heh, tamam. Şuradakini diyorsun değil mi? Şunu, buradakini. Evet arkadaşlar bakın. Sırasıyla sizlere Murat'ın horozlarını gösteriyoruz. Sırasıyla beğenirsiniz umarım. İnşallah. Horozlar üst düzey horoz, kaliteli horoz. Maşallah var. Bu da gene genç daha değil mi Murat bunlar?
Bu yaşına gidiyor galiba.
Ha, daha yeni mi yaşına giriyor?
Hı hı.
Tamam, bunu damızda ayırdın yani.
Bir yaş. Tabii bir yaşında galiba.
Şu anda yumurta almıyorsun değil mi? Bunların yanına tavuk koymamışsın hiç.
Daha alamadım satış. Yeni geçti elime.
He, daha bundan hiç almadın.
Tabii.
Evet. Bu nereden geldi Murat? Nereden aldın bunu?
Denizli'den gelme bu satış.
Denizli'den.
Denizli'den değerli bir arkadaşımdan aldım. Bu da <clears throat>
Evet bakın. Güzel bir horozu da burada çekmiş olduk. Denizli'den geldi diyoruz.
Ankara'dan güvenlikçi bir arkadaşımın yani hediye amacından aldım ben bunu.
Oh oh oh. Bakın arkadaşlar bu da Manisa nerede? Ankara nerede?
Ha, bir yaşında bu.
Yaşında bir horozumuzu Murat'a hediye olarak göndermişler. Yavaş yavaş bak kuyruk tüyleri falan gelmeye başlamış. Tüyden çıkıyor.
Bir de tüyden çıkınca görsünler bir.
Heh. Aynen, bir de tüyden çıkınca gelir Murat, inşallah çekeriz hep beraber güzel bir videoda burada onlarla beraber çekeriz. Bunların hiçbiri satılık değil değil mi Murat?
Satılık değil satış.
Tamam, yani satacak olursak da bunların fiyatları ne kadardır? Yani bizi izleyen arkadaşların fikri edinsin diye söylüyorum yani. Sen tabii damızlık.
Ya verecek olursak o zaman halleder.
He.
Şu anda niyet yok.
Tabii tabii sen hiçbirini satmıyorsun zaten.
Tabii.
Sen bunlara hobi amaçlı.
Biz bunu hobi olarak zevkimizin uçuru bakıyoruz.
He.
Şu anda öyle yani.
He, satılık bir şey yok.
Bunu çekmeyeceksin değil mi?
Evet değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi, izlemiş olduğunuz gibi Murat kardeşimizin Hint horozları, Hint kümesi. 8 tane ayrı güzel, birbirinden güzel horozlarını arkadaşlar sizlere tatmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım horozlar güzeldir. Umarım önerileriniz vardır. Videomuza önerilerinizi yazıp bizlerle paylaşabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Hobi için yapılan her şey güzeldir. Murat'ın da Hint horozları gerçekten güzel horozlar arkadaşlar. Biz beğendik. Sizlere tanıtmaya çalıştık. Sizlere göstermeye çalıştık. Sizlerin beğenisine sunduk. Umarım beğenmişsinizdir.
Yeni ve güzel videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
O ele alışkın, o kaçmıyor. Gel. Gel. Al.
Değil mi? Vallahi billahi. <laughs> Buradan çekimi daha güzel oluyor. Şimdi ötecek o. Ötmesin diye bekliyorum da. Aslanım be, maşallah maşallah. Gel.
Tüyden çıkamadı hayvan.